Evet arkadaşlar, bugün bir video daha çekiyorum sizlerle birlikte telefonumda. Arkadaşlar, Monster High'le artık işim bitti benim. Yani böyle kötü bir hale dönüştüler. Bebekleri ve film halleri de var. Başlatıyorum videoyu, bir daha izleyin. Ya bakın. Iıı, sinirim bozuyor. Bu güzel, tamam. İğrençliğe bakın. Bir dakika. Arkadaşlar tamam, Frank'in eski hali neyse de bu haline bir bakın. Bakın ya, Frank'in böyle olmasını herkes istiyor gerçekten. Draculaura'nın. Bakın şu iğrençliğe. Arkadaşlar tamam, buna da değişme yok. Evet tamam, doğru söylüyorsunuz. Ve Alice the Wonderland da doğru söylüyor. Wonderland mıydı? Nasıl işte? Doğru söylüyor. Bebeklerin iğrençliğine bakar mısınız? Ne hale sokmuşlar güzelim bebekleri ya. O kuzucuklarım gittiniz. Özellikle Clawdeen, Draculaura, Frankie, Cleo. Lagoona tamam. Lagoona'ya bakın eski hali. Yani eski hali bakın resmen pek değişme yok. Ama bunlar neyse. Monster High diye bir şey artık hayatımda yok. Bunu söylüyorum.